Tarihte iktidar arzusu insanlığın en kadim tutkularından biri olmuştur. Neredeyse tüm medeniyetlerde bu hırsın yol açtığı savaşlara, komplolara ve taht kavgalarına tanık oluruz. Osmanlı İmparatorluğu da bu durumdan muaf değildi. Nice kardeş iktidar uğruna birbirine kıydı. Ancak öyle bir olay yaşandı ki benzeri dünya tarihinde bile enderdir. yirmi altı Ocak bin altı yüz doksan dokuzda imzalanan Karlofça Antlaşması Osmanlı'nın ilk kez toprak kaybettiği bir dönüm noktasıydı. Bu anlaşmayla birlikte imparatorluk artık duraklama değil, gerileme dönemine adım atmıştı. bin yedi yüz on sekizdeki Pasarofça Antlaşması'nın ardındansa yöneticiler Avrupa karşısında geri kaldıklarını kabul etti. Bu kabullenişle birlikte Batı'ya öykünme dönemi başladı. Yani Lale Devri. Lale Devri, reformlarla birlikte lüks ve şatafatın da yükseldiği bir dönemdi. Saray eğlenceleri, görkemli konaklar, gösterişli kıyafetler. Ancak bu refah sıradan halkın sırtına yüklenen ağır vergilerle sağlanıyordu. Bu adaletsizlik zamanla büyük bir öfkeye dönüştü. Sadrazam Damat İbrahim Paşa ve çevresi hedef haline geldi. Bu ortamdan faydalanan Patrona Halil isimli bir yeniçeri etrafına topladığı ayak takımıyla isyan başlattı. İsyan hızla büyüdü. Padişah üçüncü Ahmet halkın öfkesine direnemeyip bir Ekim bin yedi yüz otuzda tahtı bırakmak zorunda kaldı. Oğluna benim sonum budur. Sakın devleti ehil olmayanlara bırakma diyerek tahtı yeğeni birinci Mahmut'a devretti. Sultan birinci Mahmut iki Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuzda İstanbul'da doğdu. Babası ikinci Mustafa, annesi ise Saliha Sultan'dı. bin yedi yüz üçte babasının tahttan indirilmesiyle birlikte henüz sekiz yaşındayken kafes hayatı başladı. Bu kapalı yaşam yirmi yedi yıl sürdü. Ancak Mahmut bu süreyi boş geçirmedi. Kendini eğitti. Şiir, tarih ve müzikle ilgilendi. Zekası ve karakteriyle dikkat çekti. Tahta çıktığında otuz beş yaşındaydı. Ancak saltanatının ilk günleri kolay geçmedi. Tahta çıkmasını sağlayan isyancılar onu adeta kukla gibi yönlendirmek istiyordu. Patrona Halil'in istekleri doğrultusunda birçok saray yapısı yıkıldı. Devlet kadrolarında köklü değişiklikler yapıldı. Halil kendini padişahın üstünde görmeye başlamıştı. Ancak birinci Mahmut boyun eğiyor gibi görünse de perde arkasında bu başıbozuk düzeni bitirmek için planlar yapıyordu. Nihayet on beş Kasım bin yedi yüz otuzda Patrona Halil saraya davet edildi. Rumeli Beylerbeyliği vaadiyle kandırıldı ancak içeri sadece iki yardımcısıyla girince tuzağa düştü ve öldürüldü.
Ardından yirmi sekiz Ocak bin yedi yüz otuz birde isyancıların başlattığı yeni kalkışma fırsata çevrildi. Birinci Mahmut bu kez Yeniçerilere de güvenmedi. Sarayın önüne Sancağı Şerif'i çıkararak halkı serseri takımıyla savaşmaya çağırdı. Ayaklanmalardan bıkmış olan halk çağrıya kulak verdi. Sonuç, on beş bin isyancı linç edildi ve İstanbul'da huzur yeniden sağlandı. Bu gelişmelerle birlikte Sultan birinci Mahmut otoritesini sağlamlaştırdı. Ülke içindeki düzeni tesis etti. Dış politikada da başarılıydı. Avustralya'dan Belgrad, Sırbistan ve Eflak geri alındı. Rusya'nın Kırım üzerindeki baskısı hafifletildi. Doğu sınırında ise güçlü Türkmen lideri Nadir Şah'la barış sağlandı. bin yedi yüz otuzların sonlarında Fransız asıllı uzman humbaracı Ahmet Paşa Osmanlı ordusuna katıldı. Havan toplarının üretimi başladı. Bu yeni teknoloji Osmanlı'nın savaşlarda yeniden üstünlük kurmasına katkı sağladı. Birinci Mahmut ayrıca Osmanlı'da ilk kara mühendislerindendi. Amcası üçüncü Mehmet'in reform çizgisini devam ettirmeye çalıştı. Durdurulan matbaacılığı tekrar başlattı. Yalova Kağıt Fabrikası'nı açtı ve pek çok kütüphane kurdurdu. Devlet kademelerine liyakatli insanları getirdi. Şefkatli, dikkatli, kararlı ve halkın yakın bir padişahıydı. Divan toplantılarına katılır, halkın sıkıntılarını bizzat dinlerdi. Bu yüzden saltanat dönemi Osmanlı'nın son parlak yılları olarak tanımlanır. Fakat her şeyin bir sonu vardı. yirmi dört yıllık iktidarının sonlarına doğru birinci Mahmut ağır bir hastalığa yakalandı. Günümüzde varis olarak bilinen damar rahatsızlığı zamanla ciddi kanamalara dönüştü. Zayıf düştü. Yürüyemez hale geldi. Bu süreçte Kafes Köşkü'nde yaşayan kardeşi üçüncü Osman iktidar hırsıyla doluydu. Saray darbesi planlamaya başladı. Saray hekimleri padişah hakkında artık hükmedemez raporu verirse onu tahttan indireceğini söyledi. Sarayda dedikodular yayılınca birinci Mahmut büyük bir kararlılıkla acılarına rağmen ata bindi ve on üç Aralık bin yedi yüz elli dört Cuma günü Ayasofya Camii'ne giderek halka göründü. Ancak bu çaba bedeninin dayanamayacağı bir yük oldu. Saraya dönüşte kapıdan içeri girer girmez yere yığıldı ve bilinci kayboldu. Hekimler onun öldüğünü ilan etti. Ardından hemen üçüncü Osman tahta çıktı. İlk icraatı ise kardeşinin apar topar gömülmesini sağlamak oldu.
Sultan birinci. Mahmud'un cenazesi yıkanıp kefenlendi ve babası ikinci. Mustafa'nın yanına defnedildi. Mezar başında Kur'an okuyan genç bir hafız dışında herkes saraya döndü. Ancak gece yatsı vakti hafız toprak altından gelen boğuk feryatlar duydu. Kulak verdiğinde ise bu sesin yardım isteyen birine ait olduğunu fark etti. Hemen saraya koştu ve durumu yetkililere anlattı. Sesin Sultan Mahmud'a ait olduğunu söyleyen hafız durumu Kızlar Ağası'na iletti. O da meseleyi yeni padişaha bildirdi. Fakat üçüncü. Osman tahta geçişini riske atmamak için hafızın derhal susturulmasını emretti. Genç hafız bir daha asla görülmedi. Olay kapatılmaya çalışıldı. Ünlü tarihçi İsmail Hakkı Uzunçarşılı'ya göre Sultan birinci. Mahmud aslında ölmemişti. Derin bir komaya girmişti. Öldü sanılarak diri diri toprağa verilmişti. Yardım çığlıkları ise duyulmuş ama yok sayılmıştı. Böylece Osmanlı tarihine diri diri gömülen padişah olarak geçti. Bugünün köklerine yine birlikte indik. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer ilginç bulduysanız beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Belki bir sonraki videoda sizin fikrinize yer veririz. Yeni bir keşifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.